Ben Boss Rider. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok 5 tane değişik sizin istediğiniz yazdığınız görevleri ben not aldım Gmail'den. Gmail'den konuşma yaptım aslında. Hemen nasıl? Ezan okunuyor. Neyse. Şimdi sıra sıra görevlerimizi yapacağız diye. İlk görevim burada yazıyor. Bak ilk iki tanesini ben zor olarak kendim yazdım. Biri tabii ki de ilk iki tanesi benim. Şimdi Discord'dan şöyle bir şey yaz. Discord'dan İngilizce birisine küfür edeceğim. Yapalım. Discord hesabım var benim. Şununla doğrula, şununla doğrula. Bu ne lan? Burada bir şeyler dönüyor. E-posta ile doğrulanmış. Rastgele bir e-posta salladım. Arkadaşlar, ben bu görev yerine şey yapayım. Durun mu? Ben bunu sileceğim. Ben bu görev yerine şey yapayım isterseniz. Oyunda yok. Bir modda ya da oyunda şey yapacağız. Aha. Şöyle bir şey yapalım. Bir mod ya da oyunda laf at birisine. Ama hatta YouTube'dan arkadaşına laf at. YouTube'dan arkadaşına laf at. Kime atacağım? Ben verelim. Arkadaşıma derken YouTube kanalcıma. Buna İngilizce küfür edeceğim. Hemen İngilizce küfür edelim. İngilizce derken küfürü şöyle edeceğim. Şöyle görürüz.
Peki var. Nivea Cellular Filler leke giderici serum.
Lekesiz bir cilt için yeni Nivea Cellular Filler leke giderici serum.
Fuc yazmak günah mı? Bilmiyorum ki. Fixed. Fuc.
You. Böyle yazdım. Bu günah mı bilmiyorum. Hayır. Fuck you. Fuck you. Aa! Lan! Lan hayır hayır hayır. Sil sil sil. Bu günah. Şöylesi günah. Beyler yani sil lan şunu. Sil. Sil. Şöyle. Fu. You. Ver edeceğim. Bu ne oğlum lan? <laughs> Reklam gösterdi. Tamam, ilk görevimizi tamamladık. İkinci görev. Ana yüklenmiş lan. İkinci görev de benim işte yüklenen şey mod sizin ne sanıyorsunuz şu an? Tabii de Custom Night FNAF. Abi ben bu görev keşke gelmeseydim ama siz belki beğenirsiniz. Ya. Custom Night'ta bir maç atacağım. Custom Night'ı biliyor musunuz mu? Ultimate Custom Night işte. Bilmeyenler bilmiyorum diye yorumlarda yazsın. Bu Five Nights at Freddy'nin şeyi. Bütün karakterleri olan, yani 6'ya kadar, 6.sına kadar bütün karakterler olan, istediğin karakteri koyuyorsun, öyle kapışıyorsun. Of. Abi. Neyse o yüklenene kadar ben de şey yapayım işte. Üçüncü görev bakıyorum. Ne lan çekmece ya, şey, kendi çekmeceye koyduk zaten. Alalım. Nerede lan? Ha. Bakıyorum. Hı. Ha, kolay. Bu görev kolay. Google'dan görevler aslında Google'dan yaz. Gmail, Google öyle şey. Bu görevi söyleyeceğim şunu. Görev zaten söylenmelik. Maalesef. YouTuber'lığı bırak. Gir. Dermişim. Arkadaşlar üçüncü görev farklı bir video, onu söylerim. Hiçbir şey yok lan. Hepsi. Hepsi 20. Hepsini 10 yapayım. 5 yapayım. Bunu yapayım. Aa! Sen git. Azalt. Sen git. Sen hepsini. Arkadaşlar ben bunu söylemelik yapacağım. Sonraki görevi bir dahaki videomda.
Size buradan maalesef laf atacağım. Siz beni taklit ediyorsunuz. Biliyorum. Siz, oğlum taklit etmeyin lan bizi. Yani bizi derken beni taklit etmeyin, tamam mı bir daha? Ettim. Arkadaşlar bu oyunu size bir dahaki videomda göstereceğim. Çok güzel bir oyuna benzemiyor. Göründüğü gibi de berbat bir oyun yani. Ödünüz bokunuza çıkabilir. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizi merakla konuşacağım. Görüşürüz. Bye bye.